Kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün dev uçağı uçuruyoruz. Havalimanından aldık. Normalde küçük uçaklar var. Biz havalimanından aldık. Uçuruyorum şimdi uçağı. İşte o büyük an geliyor. Uçak ilerliyor. Aman Allah. <laughs> Uçak gidiyor. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar. Uçak süper şu an. Kocaman. Normalde ekranda küçük görünürken şimdi kocaman bir uçak çaldık. Böyle büyük büyük şey büyük şeylerden, uçaklardan işte onları uçuruyoruz şimdi. Başka bir şehre gidebilir miyiz acaba? Yok ya. Nereden gideceğiz? Anca görevde. Evet arkadaşlar. Uçakla birkaç tur atıyoruz. Oy. Bir de uçak patlıyormuş. <laughs> Oo, işten çok havalı duruyor. Evet. Bayağı havalı duruyor işten ya. Şu an iniş mi yapacağız acaba? Biraz dolanalım, sonra ineriz. Süper süper. Oh. Süper şu an uçak. İşte arkadaşlar, Vinewood'daki en büyük uçak bu. Süper gidiyoruz. Oh yeah. Şu an bir yerlere geldik ama ben çözemedim. <laughs> Şimdi iniş yapacağız galiba. Evet, şimdi iniş yapıyoruz. Havalimanını buldum. Şimdi iniş yapıyoruz. Kendimi şu an GTA'daki pilotlar gibi hissettim. Neredeymişiz? İyi. Genişten alayım ki iyi bir iniş olsun. Sanki duman geliyor motorlardan gibi geliyor bana ama. Aynen öyle. Çok sürmekten oldu galiba. Uy, hepsinden geliyor. Şimdi hemen indirmek lazım uçağı. Evet, o büyük an geldi. Havalimanına tekrardan inip uçağı bırakacağız. Evet. Amerika uçağı US yazıyor üzerinde. Aha, iniyoruz. İniyoruz.
Sonra ineceğiz. <laughs> Keyfim pek alamadım uçaktan, biraz daha süreyim. Oo, uçağın tip güzel. Evet. Şu an pek alçaldık ya. Nereye gidiyoruz? Önde buluttan başka bir şey göremiyorum. <laughs> Bir de uçağın motorlar bozuluyor. Aşağı iniyorsun. Direkt hem de. Alttan böyle hafif sisler görüyorum. Sanki bulutların üstüne, aynen. Bulutların üstüne çıkmaya başladık. Şu an Vinewood'dan çok uzaklaştık. Ha, şimdi geri dönüyoruz. Acaba uçak hemen yere mi çakılacak? Yoksa inişini gerçekleştirebilecek mi? O büyük anı görmek için izlemeye devam edin. Evet. Şimdi iniyoruz ve tekerlekleri açtık. Tekerlekleri açtık, vay be. Normal uçaklarda 3 teker varken bunda 6 mı ne var ya? <laughs> Çok büyükmüş. 4-5 tane şey teker var. 2 arkada, ortada 2, önde de 1. İyiymiş. Ve gezimizi bitiriyoruz. Patlama uçak, patlama. <laughs> Patlarsa da aha da polis. Allah. Michael'ın tam bir kaçak olduğunu anladılar. Bence hemen uçağı patlatalım, kurtulalım bu polislerden. Hadi girelim şu polislerin arasına da patlasın. Helikoptere bak ya, uçağın içindeyken ne kadar küçük görünüyor. <laughs> Ve patlattık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve bay bay.